Vatandaşların yaşamını kolaylaştırmak için atılan adımlara bir destek de Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan geldi. İlk etapta üniversiteler ve mimarlarla ortak çalışma yapılacak, bir yol haritası belirlenecek. Ardından da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın kapısı çalınacak.
Camilerin mimarisi değişecek, engellilere ve acil tahliye durumlarına uygun hale getirilecek. Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez, camilerin sadece namaz kılma mekanı olmadığını söyledi. Modern ihtiyaçlara da cevap vermeli dedi. Habertürk gazetesine konuşan Başkan Görmez, Türkiye'deki seksen beş bin caminin çoğunluğunun engelli vatandaşların kullanımına ve afet sırasında tahliyeye uygun olmadığını ifade etti. Görmez, camilerdeki bu ihtiyaçların giderilmesi için gerekli kanunların yenileneceği sinyalini verdi. Diyanet İşleri Başkanı izleyecekleri yol haritasını da açıkladı. Buna göre ilk olarak üniversiteler, mimarlar ve meslek odalarıyla ortak çalışmalar yapılacak. Ortaya çıkan raporlar doğrultusunda bir strateji belirlenecek. Ardından Çevre Bakanlığı'nın kapısını çalacak.